Bak geldiler savcı, bak geldiler.
Geldiler komutanım, dayan, dayan.
Osman! Osman! Araç geliyor mu?
Haber verdi komutanım, şimdi gelir.
Osman! Osman! Nasıl oldu la bu? Nasıl oldu?
O kadın küpeli.
Allah'ın cezası. Allah'ın belaları! Tuzaktı ula. Tuzaktı. Osman! Osman aslan canı bu kadar ucuz değil ula. Aç ula gözünü!
Komutan. Kan kaybeder. Osman Kanat gidiyor. Bir şey yap.
Rüzgar! Nerede kaldın ula? Nerede? Sık lan ula! Hadi! Hadi!
Osman, kurbanın olayım aslanım ha. Kurbanın olayım, dayan biraz daha. Az kaldı ula. Az kaldı. Sen nelere dayandın bu da dayanırsın ha. Hadi aslanım. Dayan.
Ya hadi hoca daha hızlı gidemiyoruz mu ya? Ya bu kadar ya Mahmut, bu kadar ya. Basıyorum basıyorum sonuna kadar. Bana beni telaşlandırma Allah aşkına. Elim kolum birbirine dolandı. Tamam hoca tamam hadi. Yetişeceğiz Allah'ın izniyle, dur sen.
Hadi ula, hadi ula.
Komutan, komutan, komutan.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah.
Ne yapacağız komutan?
Dua edeceğiz evladım. Dua edip bekleyeceğiz.
Hoca, sen, sen ağlamıyorsun değil mi hoca? He? Yok yok. Hoca, sen ağlama hoca. Sen çok mübarek adamsın ha. Vallahi sen Kur'an bilirsin. Peygamberimizin ordusunda kaç tane asker vardı? Onu bilirsin. He? Devesinin adını bilebilirsin. He? Halifelerimizi bilirsin. Ne bileyim, üç ayları tutarsın. Kurbanı usulünce kesersin. Hiç canını acıtmazsın değil mi hoca? He? Hiç canını acıtmazsın sen. Ne bileyim, sonra şey bilirsin. Ya ne bileyim. Sen benim bilmediğim her şeyi bilirsin işte. Hoca, sen ağlama hoca. Sen dua et. Komutan, komutanım. Ya komutanımız be.
Osman Kanat ya. Osman Kanat içeride yatırdı sarılca. Kana alır sarılca. Osman Kanat kana alır sarılca. Bir şey yap ya. Sen bana adamsın, ne bileyim, dua et bir şey yap ya. Oku be hoca be, oku bir şey yap, sen her şeyi bilirsin ya.
Sadakallahu aleyhi. Mahmut. Ben her şeyi bilmiyorum. Her şey değil. O bilir. Ha, ben bir şey biliyorum. Bir şeyi hem de kesin biliyorum. Cenab-ı Allah o dağda olup biteni ayan beyan görüyor.
Estağfirullah. İnnallâhe kâne semiyen basira. Muhakkak ki Allah her şeyi işitir ve her şeyi hakkıyla görür. Görür değil mi? Görür, görür Mahmut. Görür kardeşim. Estağfirullah. İnnellezîne keferû sevâun.